Hadi seç.
Ya yok, gitmiyorum. Geleceksen sen gel, ben çıkarım geleceksen. Gel yani, gelmeyeceksen de çıkmıyorum. Geç oldu zaten. Geç oldu geç, işim yok, gitmiyorum.
Bu mu?
Oha.
Hı?
Evet. Çok güzel oluyor.
Tamam.
Saçı da bir mükemmel yaparsa.
Hangi renk olsun saç?
Mor.
Mor mu?
Sen hangi renk seçerdin? Mor mu pembe?
Sarı.
Sarı mı?
Evet.
Tamam sarı. Sarı kötü olacak. Kızıl.
No.
Aa Allah. Ya ne olur kızıl.
Kızıl mı? Tamam.
Aha. Kızıl, kızıl, kızıl. Kızıl. Kızıl rengi.
Ah. Bu saç çok güzel ama neyse.
Oo. Bunu mu seçtim ben? Ya çok kötü. Yüzünü değiştirek.
Bence bu olsun.
Bence de.
Yani şu yok, bu çok kötü. Ne olsun biliyor musun?
Ne? Göster bakayım.
Bu.
Bence de.
Yüz mü değişecek?
Ha. Bu ne? Saçı hiç beğenmedim.
Bu güzel.
Ama olmasın, ben hiç beğenmedim.
Ya bu güzel.
Ben hiç beğenmedim. Bok gibi. Oo. Ama saçı biraz güzel mi ki?
Evet.
Tamam güzel. Ayağım beğendim.
Kıyafet ne yapalım?
Ne yaptık ya kıyafet?
Dur.
Kızıl kıyafet ne? Ben onu neden dedim ya? Aa, ben bunları giydirdim.
Hı?
Ben bunları giydirdim.
Ne istiyorsun?
Şapka falan baksana bir. Kulaklık takacağım. Pembe olan. Güzel mi?
Evet.
Başka da takacağım.
Bence takmayak.
Gözlük. Takmayak mı? Tamam.
Güzel oldu mu?
Oldu.
Ne yapalım?
Şimdi şey yapalım mı?
Ne?
Hastanenin oraya gidelim mi?
Olur.
Ben bir tane tatil yeri biliyorum ama onu götürür seni oyunda götüremem. Götüreyim mi?
Ben de giderim.
Götüreyim mi? Bildiğim bir yer.
Dur.
Sen bilmediğin ama.
Bak, denize gidelim.
Ne?
Denize gidelim.
Tatil.
Denize gideceğim ben.
Denize mi? Tamam gidelim. Gitmeyi biliyor musun ki?
Evet. Gel.
Nereye?
Tabletimi.